Evet değerli dostlar, yeni bir Kalbini Sev programı ile yine karşınızdayız. Label Grup'ta Soner'le beraber. Programa başlamadan önce biz sağlıklı yaşamla ilgili kitaplarımızı tekrar hatırlatmak istiyoruz. Yaşam tarzınız kaç puan ve kolesterol yalan mı gerçek mi? Bunları tüm kitapçılarda ulaşabilirsiniz. Gerçekten hani güzel geri dönüşler aldık. Sizin de sağlıklı yaşam tarzınıza katkı sağlayacağını düşündüğümüz kitaplar. Evet, bugün de güzel bir konu başlığıyla karşınızdayız. Bugün neden bahsedeceğiz? Bugün birazcık damar sertliği ve stentlerden bahsedeceğiz. Daha önce çok bahsettik. Ama bugün farklı bir pencereden bakacağız böyle. Bugünkü konu başlığımız stentler damar hastalığını, yani damar sertliğini yok eder mi? Niye? Çünkü bakıyorsunuz kişi gidiyor, işte damarım tıkandı, stent konuldu, iyileştim. Yani gerçekten hastalık yok oldu mu? Kişi iyileştim diyor. Bugün bunu konuşacağız. Ama bazı kişiler iyileştim diye mesela ilaçlarını bırakıyorlar belli bir süre sonra. Çünkü bir şikayetleri vesaire olmuyor. Ama belli bir süre sonra kişi diyor ki ya benim stent de tıkanmış. Burada bu sefer şey ortaya çıkıyor. Yani stentlerin kalitesi, işte yerlisi, ithali, yok Amerikan, Çin malıdır, Hint malıdır vesaire. Stentlerin kalitesi damar hastalığıyla alakalı mı değil mi? İşte ilaçlı, ilaçsız, yağlı, yağsız stentler. Hani bakıldığında. Bir kez şöyle söyleyeyim, bir kez stentler takıldığında bu eriyen stentleri bir tarafa tutuyorum. Metal stentler, ilaç stentler takıldığında vücudun bir parçası oluyor ve e, vücuttan bir daha onlar çıkarılamıyor. Ve genelde üç ay içerisinde vücut bunların üstlerini örtüyor ve ilk bir yılda bu stentler genelde tıkanma olmazsa bir yıldan sonraki dönemde tıkanmalar daha az oluyor. Onun için ilk bir yıl, özellikle ilk altı aylık süreçte birazcık daha agresif tedavi veriyoruz. Kan sulandırıcıları biraz fazla veriyoruz ki bu stentler tıkanmasın. Stent ne yapıyor? Tıkalı bölgeyi açıyor. Gerçekten oradaki tıkanıklığı vesaire kireçli, pıhtılı kısmı duvara yapıştırıyor ve oradaki bozulan kan akımını gerçekten sağlıyor. Tabii stentler burada akımı tekrardan sağlıyor. Kişiyi rahatlatıyor. Kalp ağrısı dediğimiz anjineyi yok ediyor ya da kalp krizini oluşan oradaki e, dokuları, doku ölümünü engelliyor, dokuları kurtarıyor, kalbi kurtarıyor ama uzun vadede damar hastalığını yok ediyor mu? Etmiyor maalesef. Yani damar hastalığını yok etmiyor. Damar sertliğini yok etmiyor. Şey düşünün, yani sizin bir araçta gidiyorsunuz, lastiğiniz aşındı, bir noktada lastik patladı. Lastik patladı. Ondan sonra siz o sadece patlak olan yeri götürdünüz, tamir ettirdiniz, yama yaptınız. Ondan sonra yola devam ediyorsunuz. Diyebilir misiniz ki bu lastik yenilendi, bu lastik sağlam diyebilir misiniz? Diyemezsiniz çünkü lastiğin aşındığını biliyorsunuz.
Aynı şekilde yani burada da damar hastalığınız var. Damarlarınız aşınmış durumda, damarlarınız hastalıklı. Ne oldu? Damarın bir köşesinde oluşan tıkanıklığı siz stentle açtınız ki yaşantınıza, yolunuza devam ede-, edebilirsiniz. Yani siz bundan sonraki süreçte sağlıklı yaşamazsanız, ilaçlarınızı düzenli olarak kullanmazsanız ne olacak? Hem hastalık bu damar sertliği hızlanacak, damarın farklı yerlerinde farklı darlıklar oluşacak ya da stent içi, stent tekrar tıkanacak. Öyle bir durum da var. Öyle bir durum da var. Burada stentin görevi ne? Stentin görevi bizim yaşantımızı daha sağlıklı bir şekilde, daha kaliteli bir şekilde sürdürmek, oluşabilecek ilerideki bir kalp yetersizliğinin, kalp krizinin önüne geçmek ya da oluşa, ani oluşmuş kalp krizi varsa onun tedavisini sağlamak. Yani stent bu işlere yarıyor. Stent bu işlere yarıyor. Ama oluşan bir damar sertliğini yok etmiyor. Stent takılmış kişilerin şuna dikkat etmesi lazım. Ben bir damar sertliği hastasıyım ve bu hastalık bir kez oluşmuş, benimle ömür boyu gidecek. Şunu bilmeleri lazım. Sonuçta damarı stentte olsa bile sağlıklı yaşarsa, yani sağlıklı yaşarsa bu kişi ve ilaçlarını düzenli kullanırsa, düzenli doktora giderse ne olacak? Bu hastalık yerinde sayacak, ilerlemeyecek. Ama bunlara dikkat etmezse ki şöyle bir şey oluyor genelde stent sonrası ilk üç dört ay, bazen bir yıla kadar insanlar dikkat ediyor ama ondan sonra hastalıklarını unutuyorlar, ediyorlar. İlaçlar yavaş yavaş bırakılmaya başlıyor. İşte ilaçlar yazılmıyor, etmiyor. Mesela kişi bir gidiyor kontrole, o ilaç komple değişmiş. Onu kullanmadım, bunu kullanmadım, işte aspirine devam ettim, onu arada kullandım. Bunu falanca kişi dedi ki bu ilaç zararlıdır vesaire, onu kullanmadım, etmedim. Bakıyorsunuz belli bir süre sonra işte sigaraya geri dönülmüş vesaire şeyler olmuş. Yani stentin verdiği vücuda uyarı, aslında stent vücuda uyarı söylüyor. Diyor ki artık sen damar hastasısın, kendine dikkat et. Buna dikkat etmesek ne oluyor? Hastalık ilerliyor. Hastalık ilerliyor. Bu nedenle şunu demek istiyorum. Stent aslında vücuda takılan stent damar hastalığını yerinde sayması, ilerlemesini engellemesi için bizim için bir uyarı. Bizim için uyarı. Burada stent hastalığı yok etmiyor ama hastalığın ilerlemesini engellemek için bize bir uyarı veriyor. Biz de bu uyarıyı dikkate alıp sağlıklı yaşadığımızda ve tedavimizi kullandığımızda ne oluyor? Hastalık yerinde sayıyor. İleride yeni bir stente ihtiyaç duymuyoruz. Evet, bu şekilde bugünkü programımızı da sonlandırmak istiyorum. Ne dedik? Stentler damar hastalığını yok eder mi? Stentler damar hastalığını tabii ki yok etmez. Sadece tıkalı olan damarın belli bir bölgesindeki sıkıntıyı giderir, damarı açar, akımı güçlendirir. Akımı güçlendirir ve kalbin daha sağlıklı, daha iyi çalışmasını sağlar. Ve stent bize uyarı verir. Artık vücudunda bir stent var. Bu stent demek damar sertliği demek ve bu stent size ne uyarısı veriyor? Sağlıklı yaşayın ve ilaçlarınızı düzenli kullanın. Bunları yaptığınızda ne olacak? İleride yeni bir stente ihtiyacınız kalmayacaktır. Evet, hepinize sağlıklı günler diliyorum. Bir sonraki Kalbini Sev programında tekrar görüşelim diyoruz. Hoşça kalın.